Bursaspor kariyerimizin yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok önemli bir Akhisar maçı var. Bakalım bugün ne yapacağız Akhisar'a karşı? Mutlak 3 puan almamız gerekiyor. Şampiyonluk yarışı değil, ikincilikten kopmamamız gerekiyor. Arkamızdan Akhisar geliyordu. Arkasından Altınordu geliyordu. Yani puan farkı çok iç içe üst sıralarda, yani Eskişehir dışında. Bugün önemli bir maç bizleri bekliyor. Yani 3 puan almamız gereken bir maç. Doğrusu rakibimize de puan vermememiz lazım. Açıkçası berabere kalırsak Altınordu yenerse bizi geçiyordu galiba. Tam hatırlayamadım. O zaman şimdi Ramazan Hoca'ya bol şans dileyelim. O zaman maçımızı başlatalım. Hadi bakalım. Neler uçak neler bekleyecek bizi 400'de. Gerçekten ben de bütün günden beri bekliyorum. Griezmann. Antoine Griezmann. Dakika 6. Güzel. İlk tehlikeli atak onlardan gelmiş oldu. Diaz, Harry Kane. Dikkat edin. Kırmızıya gerek yok. Ve penaltı Ali Akman topun maçında. Haydi Ali Akman diyoruz. 1-0. Çok önemli bir pozisyon bizim için. Şans anı. Ali Akman dışarı. Ali Akman yapma bunu be. Daha doğrusu kaleci. Ter Stegen. Evet, penaltıdan yararlanmak ne yazık ki dakika 21'de bu sefer Foden uzakta şansını hedefi Foden vurdu. Phil Foden. Yine kaleci. Kaleci bugün gerçekten büyük işler yapacak Akhisar adına sanki. Zouma'dan Maxi Gomez'e. Maxi Gomez tehlikeli bir oyuncu kendisi forvete. İspanya Ligi'nden yakından tanırız. Maxi Gomez dışarı değil ya da kaleci. Kaçan bir fırsat direkten. 12'si olmadı. Maxi Gomez, Roberto Firmino, Griezmann. Of, şu üçlüye bak. Aman dikkat edelim çocuklar. Roberto Firmino kaçırdı. Otamendi'de bir sarı kart rakipte. Güzel. Fofana ve Pogba güzel bir ikili oynuyorlar. Fofana'dan Pogba güzel bir ara pası. Pogba için şut şansı. Paul Pogba. Pogba'dan kaçan fırsat. Direkten döndü. Dakika 35. Oo, bir penaltı da Akhisar'a. Bakalım Akhisar atabilecek mi? Roberto Firmino dakika 36. Onlar penaltıdan kaçırmadılar. Atamayanı atarlar. Phil Foden'dan güzel bir orta. Fofana'ya geldi. Fofana vur kafayı Fofana. 1-1. Penaltıdan bir dakika sonra golü bulduk. Duran topta. Foden'ın ortası. Fofana'nın kafa golü. Bu çok kritik bir gol oldu bizim için.
Çok çok kritik bir gol oldu. 1-0 kapatsaydı yarı ikinci yarı için gerçekten sıkıntılı bir ikinci yarı bizi bekliyor olacaktı. Fofana bugün gerçekten çok istekli. Savunmadan ileri ara pasları. Golünü de attı duran topta. Robertson attı. Robertson vurdu. Bir fırsat daha. İlk yarının son 10 dakikada ilk yarıda inanılmaz bir maç izledik. Gerçekten hiç bitmesini istemeyeceğimiz bir maç oluyor. İlk yarıda umarım ikinci yarıda da bu şekilde devam eder bu tempoyla sanmıyorum ama hiçbir şekilde belli olmaz. Gerçekten çok zevkli maç ya. Gerçekten en zevk aldığım maç bu olabilir. Akhisar maçı en zevkli. O zaman ikinci yarıya hızlı bir şekilde geçelim. Hadi bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Şöyle. Ben hiç durdurdum mu ki zaten? Bilmiyorum. Roberto Firmino çok uzaktan şansını deneyecek. Dikkat edelim. Güzel. Foden sarı kartı gördü bizden ikinci. Bu arada bir parlama oluyor sanki. Aa, oluyor. Evet, Phil Foden'dan bir köşe vuruşu. Phil Foden etkili kullanıyor. Harry Kane'e geldi. Dakika 59 Harry Kane. Kaçan bir fırsat. Foden'da duran toptan etkili bir atak daha kaçtı bizim adımıza. Phil Foden'a. Vidal'den güzel bir göğüs pası Foden'a. Foden. Haydi çocuğum. Bir gol bir asist olur mu? Foden. Bir fırsatı daha tepiyoruz. Kaleci inanılmaz işler yapıyor şu an Akhisar'da. Maçın adamı Akhisar'dan kaleci. Maçın adamı direkt Akhisar'dan Ter Stegen'i yazabiliriz. Harry Kane uzaklardan atarsa yalnız çok iyi olur. Harry Kane. Harry Kane atamadı. İkinci yarıda oyunu tek kale çevirdik diyebiliriz. 80'e kadar dikkat edelim. Tek atakla gol yiyebiliriz. Van Aanholt oyuna giriyor. Otamendi çıkıyor. Aynı çocuklar bastırın diyoruz. Diaz ve Fernandinho. Yeni transferimiz. Luis Fernandinho mu? Neydi onun ismi? Fernandinho. Fernandinho 86'da kaçırdı. Kaleci yine bir kez daha kaleci Griezmann'dan Roberto Firmino'ya. Roberto Firmino gelişine vuruyor ama dikkat edelim. Birini de kurtarsın be. Son dakikalara kadar devam eden harika bir mücadele. Açıkçası ikinci yarıda bence maçı kazanmaya hak ettiğimiz bir iki maç çıkardı diyebiliriz genel anlamda. Ama gerçekten Akhisar'dan yanlış hatırlamıyorsam Ter Stegen bence maçın adamı net bir şekilde burada da Akhisar'ın puan almasını sağlayan tek oyuncu diyebiliriz açıkçası. Ve Ali Akman'ın ilk yarıda 21. dakikada kaçırdığı penaltı golü maçında skorunu belki de belirlemiş oldu. Ne yazık ki 1-1 berabere kaldık. Üst üste 3 maçtır kazanamıyoruz aynen. Adana'ya kaybettik. Üstüne Bandırma'yla berabere kaldık ve yine berabere kalıyoruz.
Allah'tan Fofana attı. Foden güzel oynuyor bizden. 14 şutta 8 şut ki ikinci yarıda gerçekten çok etkiliydik. İkinci yarı tek kale oynadık dersek yalan olmaz. Burada Ramazan Hoca da zaten hakkımızı verir. Ramazan Hoca'da tebrik ederiz. Gerçekten güzel oynadılar. 61-39 biz 4-4-2-B defansif dengeli oynadık. Dizilişte rakip de 4-3 oynamış. %26-122 biraz daha hak eden taraf olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Ama orta sahada Pogba bugün istediğini veremedi. Belki Diallo'muz eksik. Onun da etkisi olabilir. Onun dışında Ali Akman bugün gerçekten iyi, o penaltıdan sonra bir daha zaten büyük ihtimalle morali de bozuldu, gitti. Tamamen konsantrasyon dağıldı. Önemli olan diğer sonuçlar. Altın Ordu diyecektik. Göremedik. Şöyle bir reklamları izleyelim.
Binlerce kişi kadar yalnız hissediyorsun. Bugün de.
Adana Spor 3-0 Bandırma Spor'u yenmiş. 3-0 Bandırma Spor'u yenmiş. Eskişehir Ankara Spor'u 3-1 yenmiş. Altınordu 2, İstanbul Spor 0, 3-0 3, Balıkesir Spor 3, Adana Demirspor 0. Keçiören 2, Samsun 1, Altay 1, Tuzla Spor 0. Altay'dan kritik bir galibiyet. Ümraniye Giresun'a da 4 atıyor. Bolu Spor 1, Menemen Spor 0. Burada bakacağımız maç olarak Ümraniye'ye bir göz atalım. Bir göz atalım Ümraniye'ye. Mesut Özil 8. Özil 8'de Mesut Özil, 48 Hansen, 54 Acun var, 77 Bernardo Silva, 13'te sadece bir şut çektirmiş Giresun'a. Uf. 3-0 Ömer Baba Pro galiba yeni bir menajer sanki. Adana'nın menajeri bizi yendi çıktı. Hoş geldin diyelim Ömer Baba'ya. Arkasından burada Ankara'da bir istifa görüyorum. Onun dışında İstanbul Spor'da Metro 55 gelmiş. Ona da hoş geldin diyelim. Başka bir menajer değişikliği göremedim. Bakacağımız bir maç olarak da yeni gelmiş Ömer Baba Pro'ya bir bakalım ne yapmış ilk maçında Bandırma Spor'a karşı, ki Bandırma bizden bir puan alan bir takım. Derrier 4, 26 Grainer ve 78 Robert Kennedy'nin golleriyle 3-0'lık galibiyet. Kimin adına? Adana Spor adına 17 şut 3 şut. Ömer Baba Pro gerçekten ilk maçında fırtına gibi esmiş. Mükemmel galibiyet, tebrik ederim. Yarın Bolu deplasmanına gideceğiz. Yine zor bir maç. Hakem agresif olması maçlarda zorlaştırıyor açıkçası, özellikle deplasmanlarda. Adana Demirspor Ümraniye'yi ağırlayacak. Bandırma Spor Eskişehir'e al ve Bandırma. Bizden aldığım bir puan. Eskişehir'den de bir puan al. Hadi helal olacak. Erol Hoca. Giresun 2-0 değil. Ne Giresun 2-0 ya? Giresun Altınordu'yu ağırlayacak. Keçiören Akhisar Keçiören Gücü Akhisar ağırlayacak. Kendi sahasında Tuzla Adana Spor oynayacak. Menemen Samsun Spor, İstanbul Spor Altay, Balıkesir Ankara Spor deplasmanına gidecek. Yarın güzel maçlar bizlere bekliyor.
Evet, şöyle gelelim. Lig tablosuna baktığımızda Eskişehir 38 puan ile namağlup 14. haftada lider. Biz 28 puanla ikinciyiz. Bolu 27 puan. Altınordu 24 puan. Akhisar 27. Altınordu 27. Keçiören 27. 26 Ümraniye. Şuna bakın. Ohoho. Ohoho. Ben bunu direkt kapak fotoğrafıyla yapabilirim. Böyle bir şey olabilir mi? Şu maçlara bak. Yalnız biz gol atamıyoruz. Gol atamıyoruz. Sıkıntı orada. Arkadan Altay 21 puan. Balıkesir 19 puanla 9. Menemen 17 puanla 10. Adana Demirspor 16 ile 11. Ankara Spor 14 puanla 12. Tuzla Spor 12 puanla 13. Samsun Spor 11 puanla 14. Giresun 11 puanla 15. Bandırma Spor 10 puanla 16. Adana Spor'da 10 puanla 17. sırada, İstanbul'da 9 puanla 18. sıraya gerilemiş durumda. Ben yanlışlıkla geriye bastım. Lig tablosu. Menajer listesi 4. sıradaki yerimizi koruyoruz ama Ümraniye'den Hasan Beyik yapışmış arkamıza geliyor. Aktif olmayan bir menajer var mı diye baktığımızda yok. Gerçekten teşekkür ederim. Aktif olmayan menajer yok. Birazdan isteklere bakacağız. Osimhen 10 maç 10 gol Altınordu'da gerçekten Altınordu'yu belki de yükselişe geçiren en önemli oyuncu diyebiliriz. Eskişehir'den Fatih 10 gol. Yuri Albert 10 gol. Bizden Ali Akman açıkçası yaklaşık 3-4 maçlar atamıyor ki penaltıdan atamadı. Çok kritik bir maçtı. Kritik bir anda atamadı. Yani orası kötü oldu. Asist kralında Ceballos ve De Bruyne 7'şer asistle ligde lider, arkadan Garcia, Rodriguez vesaire diye geliyor. En çok katkı veren 13'er katkıyla Fatih Eskişehir'den 10 gol 3 asist. Yuri Alberto da Bolu Spor'dan 10 gol 3 asist. Arkadan da 3 tane 11'er katkıyla Ceballos 4 gol 7 asist. De Bruyne 4 gol 7 asist ve Lapadula Menemen'de 15 maç 6 gol 5 asistle güzel bir şekilde verim yapmışlar takımlarından. Kadro Abdullah Klopp hocanın gelişiyle Altınordu'da çok ciddi bir gözle görülür yükseliş vardı. O yükselişte şu an 3. sıraya kadar yükseltmişler. Kalır dedik ama biz bayağı kaldık transfersiz. Birkaç maç, belki de 3 maçtır neredeyse transfer yapamıyoruz doğru düzgün. 239'da kaldık. Altay 235'te hemen arkamızda, bizi her an geçebilir ama 14 oyuncular var bunlar. Çok çok sıkıntı 14 oyuncu ya. Gerçekten çok sıkıntı. Akhisar 204 milyon euro ile 5. Takım olmuş 200 milyon barajını geçen. Balıkesir 130, Bolu 124, Keçiören, Adana Spor diye bu şekilde geliyor arkalardan. Başka bakabileceğimiz bir maç kaldı mı kalmadı. Bu bölümünde burada yavaştan sonuna geliyoruz. Şöyle bir Bolu Spor bir süzelim göz kararıyla bakalım kimler var kimler yok bizim maçımızda. <clears throat> Jack Grealish almışlar. Bir maçta oynamış ama transfer listesine gitmiş. Büyük ihtimalle gelir amacıyla kullanacak. Burada Yuri Alberto iyi katkı veriyor. O yüzden hiç çıkarmamış kendisini galiba. 14 maç mı gördüm ben mi yanlış gördüm? Harbiden ligin başından beri oynatıyor Yuri Alberto'yu. Tielemans 85, Fred 80, orta sahası güzel. Defans, defans gerçekten çok sağlam. Defans bizimle yarışır belki bazı yerlerde bizi geçebilir yani. Maguire 92, Diego Carlos 89, Kimpembe 85, Alba 86 ama yorgun, çok yorgun bir kadroya çıkacaklar.
Bunu avantajı kullanmamız lazım. Akhisar'dan da yorgun bir kadro çıkacaklar. Evet. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Aa, isteklere bakacaktık ya değil mi? Aman bak demişsinizdir kesin. Abi isteklerini unuttun diye. Bakalım istek var mıymış? Ezel Kadir ve Dışivas galiba kendisi nasıl okunuyor tam bir fikrim yok. İsteğimizi kabul ettik. Evet, yeni ligimiz açıldı bu arada arkadaşlar, görüyorsunuz YouTube Manager Eray. Yaklaşık bir harika bir lig bizlere bekliyor olacak açıkçası. Benim en çok beklenti olarak beklediğim bir lig bu olacak. Yani çok çekişme beklediğim. Tam konuşamadım ama her neyse. Anladınız siz. Bu arada 4 maçta kazanamıyoruz. Eskişehir'le başladı mağlubiyet serimiz galiba değil mi? Aynen, Eskişehir'e kaybettik. Arkasından Adana'ya kaybettik. 4 maçta sadece 2 gol atabildik. İnanılmaz. 4 maç 2 gol attık. 4 gol yedik. Belki az yedik gibi gözüküyor ama yani çok da kötü gidiyoruz. Şu an toparlanmamız lazım acilen Bursaspor ile yarın güzel. Yalnız Bolu'ya da bakar mısın ya? Dur şu serilere merak ettim. Boluspor. Oo, 8 maçtır kaybetmiyor ve 5'te 5 yapmış bir Boluspor'a karşı oynayacağız. Yarın zor bir maç bizleri bekliyor vallahi. Evet, o zaman bu bölümü de burada bitirebiliriz. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın diyorum. Atarsanız sevinirim daha doğrusu yani. Çok önemli değil ama abone olmanız daha önemli. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ben gittim.